Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün YouTube'u bırakıyorum. Haberi gelmiştir YouTube'a. Arkadaşlar YouTube'u bırakıyorum. Bir, neden bırakıyorum? Kanalımıza 11 kişi abone olmuş. Çok az. Yani herkes gülüyor. Bakın şu kadar falan. Güleceğine diyorum ki kanalı kapatayım. Zaten hiçbir beğeni gelmiyor. Bir videoma sadece kaç 24 mü o kadar bir beğeni gelmiş. Abone olan varsa da çok teşekkür ederim. YouTube'u bırakmak zorundayım. Neden? Birinci bu. İkinci neden bırakıyorum? Çünkü yani çok demeyi yani demeye çok yani çok az abonemiz, like'ımız var. İzleme, hadi like ve aboneyi de boş ver. İzlemeler çok düşük. 9 kişi izliyor. Ve 1000 kişi izlesin diye hiç kimse like atmasın. Yeter ki izlensin videom. Başka bir şey istemiyorum. Neyse arkadaşlar, bu videomda böyle kötüyle videoyu yapak. Kanalı bırakıyorum zaten, herkes bırakır benim yerimde olsa böyle kanalı. Herkes dalga falan geçse bırakmak mı bırakır. Herkes bırakır. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelelim. Daha ağlayacağım çünkü. Bay bay. <laughs>